Merhaba arkadaşlar, ben Utku Extreme Sümük'le bugün sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft Hunger Games videosuyla beraberim. Bugün Holy Resort'tayız ve yanımda kimse yok. MCSG'deyiz. Oyunda başladı. Rotama doğru hemen gidiyorum ve bugün çok güzel bir gün değil açıkçası. Havada öyle bir yağmur var ki anlatamam size. Okuldaydım. Şuna bir evet diyeyim. Okuldaydım. Bir yağmur, yani böyle bir yağmur görmedim ben hayatımda. Şakır şakır yani, Allah bereket versin. Yuh dedim. Bardaktan değil yani, direkt bu küvetten, sürahiden boşanırcasına yağmur. Bir şimşek falan çaktı. Bayağı yıldırım düştü galiba bizim evin buralara bir yere. Anlamadım tam. Çünkü bir yani şimşek mi desem, yıldırım mı desem, gök gürültüsü mü desem anlamadım. Bayağı şiddetliydi. Ama inşallah bu interneti falan etkilemez yani. Çünkü daha video falan açacağım. Gel buraya. Gitti bu. Bu adamda da bir şey var galiba. Ve daha yok. Bu adamda kesin bir şey var. Ya çüş! Lan! Lan oç var ya bu adam. Neyse. Hiç gitmeyeceğim peşinden. Lan oç! Defol git buradan. Ah. Ah geri zekalı. Hadi görüşürüz. Öf. Abi o adamda kesin makro vardı. O kestiğim adamda, ha sen gel, sen bize lazımsın. O adamda büyük ihtimalle makro vardı çünkü bayağı iyi vuruyordu, uzaktan vuruyordu yani. Şüpheli bir durum. Olsun, kestik ama diğer loot'u da bu pezevenk gibi. Yapacak bir şey yok. Şimdi şey hakkında konuşacağım. Bir önceki videomu izlemediyseniz o Gun Mail videosunu izleyin yani, güzel bir video oldu bence. Orada konuştum biraz şey işte bu abone, ne abonesi? Ne hakkında konuştum, dur. Unuttum, bir saniye dur. Kısa süre bir felç yaşıyorum. İşte orada şeyden konuştum bu neden konuşmuştum lan, unuttum. Her şeyden konuştum. Şu yani abi Skype'tan ekle.
GG. Oh. Adamın geldiğini görmedim. Geberiyordum az daha. Oh. Bayağı GG oldu bu. İşte bu Skype eklemeleri konusunda filan konuşmuştum. Onu izlemediyseniz bir daha bahsedeceğim yani o videoyu. Arkadaşlar Skype'tan ben eklemiyorum yani artık kimseyi. Eskiden ekliyordum. Çünkü az abonem vardı yani. Şimdi abonem de arttı. İzleyicilerim de arttı doğal olarak. Ve çoğu kişi beni eklemek istiyor. Fakat ben ekleyemeyeceğim. Çünkü şöyle spamlar geliyor. Abi video çekelim. Abi lütfen. Abi kanalıma abone olur musun? Veya video attım like atar mısın filan tarzında. Spamlar geliyor. Ben bunları şey yapmak istemiyorum yani. Uğraşmak istemiyorum açıkçası. Çünkü mesaj geliyor. Önemli bir şey mi diye bakıyorum. Ne görüyorum? Aa, adam mesaj atmış. Abi gel şey yapalım. Video çekelim. Abi seninle oynamak istiyorum. Hani benimle oynayabilirsin tabii. Fakat böyle özel randevu alarak değil yani oyun içinde karşılaşırsak oynarız. Bu kadar gayet de basit. Bu arada bu oyun çok çabuk mu bitti? Bana mı öyle geldi? Bu oyun bayağı çabuk bitti. İşte bu şekilde diyebilirsin. Oyun içinde karşılaşırsak yani hiçbir sıkıntı yok. Fakat böyle özel olarak randevu olarak ben sevmiyorum yani. Kimsenin de böyle bir şey kabul ettiğini de daha önce görmedim. Bundan dolayı Skype'tan böyle mesaj, spam mesajı atmazsanız sevinirim. Facebook sayfasından da şayet öyle. Atmazsanız sevinirim. Bu video da kısa bir video oldu. Bildiğiniz üzere deathmatch'e kaldığım videoları koyuyorum. Bu videoyu da koyacağım yani garanti. Hacker falan çıkabilir veya team çıkabilir. Yapacak bir şey yok. Bu video gelecek. Oh, aşağı düşseydik sıçardık. Tamam, bu videoda da konuşmaya gerek yok artık uzun uzuna. Video geldi. Deathmatch'e kaldım. Ha, bu arada şey diyeceğim. FFA diyor. Hunger Games'e de ara verdik. Zaten yeni serilere başlayacağım demiştim. Onları da bir videonun altına yorum yazarsanız sevinirim yani. Bu adamlar team olmaya çalışıyor. Yok, adam arkadan gitti. Defansif oynayacağım biraz. Bu adamlar oynamayı biliyor gibi geldi ama çok büyük hata yaptım. Çok fazla büyük hata yaptım. Aşırı büyük bir hata yaptım.
La, okumu harcamayacağım. Nasıl bir taktik strateji belirleyelim kendimize. Bu adam iyi oynuyor gibi geldi ikisi de bana. Tam emin değilim ama. Lan göt. Aa, yaprak kıramıyoruz fuck. Abi. Lan. Lan bütün oklarımı adama verdim be. Lan! Amına koyayım. Böyle de sik gibi oynamanın yani tavanını yaşıyoruz. Bu adamda da makro var. Gördüğünüz üzere. Kardeşim çok güzel makron var. Tebrik ediyorum seni. Başarılarının devamını diliyorum. Bir sonraki videoda da ekipmanlardan konuşurum. Ekipmanları neler dedi. Onlardan konuşurum. Bu videoyu da atmak zorundayım. Çünkü bir tatile bir yere gitme durumumuz var. O yüzden videosuz kalacaksınız. Kalmamanız için de böyle video toparlıyorum. Çok fazla dedim. Hunger Games'ten başka serilere de başlayacağım. Oyunlara başlayacağım daha doğrusu. Kendinize iyi bakın beyler. Abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.